Bu videoda resimleri gösterme işlemini yapacağız. Bunun için template alanında bir div oluşturuyorum. Daha önce oluşturmuştuk. Bunun class özelliğini img grid diye ayarlıyorum. Img grid stilini videonun sonunda oluşturacağım. Bu divin içerisine resimlerimiz getirilecek. Bunun için v-for'u kullanmam gerekiyor. V-for'u da div içerisinde kullanacağım. Div oluşturuyorum. V-for dedim. V-for için img diyelim. In belgeler. Gelen belgeler içerisinde img ismiyle döneceğiz. Img'nin içerisinde id'miz vardı. O yüzden key'i oluşturabiliriz. Img.id diyorum. Ardından bu divin de class'ını oluşturalım. Class img-wrap olsun. Ve içerisinde img etiketiyle resmimizi gösterelim. Src'yi bind ediyorum. Img.url. Resimlerimiz burada gösterilecek. Şimdi şöyle baktığımızda resimlerde herhangi bir şu an için class oluşturmadığımızdan dolayı orijinal boylarında geliyor. Orijinal boyları çok büyük olduğu için düzgün bir görüntü oluşmadı. O yüzden bu sayfa için img grid ve img wrap'ı stil kodlarında yazalım. Evet, img grid'imiz mevcut. Bu grid yapısı oluşturacak. 3 sütunlu bir grid yapısı oluşturuyoruz. Arada 40 piksel boşluk olsun. Img wrap'larımız da her bir img için oluşacak stillerimiz. İçerisindeki img için de bir stil oluşturuyorum. Böyle yaptığım zaman artık 3 sütunlu bir yapı oluşturmuş olduk. 2 tane verimiz mevcut. Şöyle incele diyelim. Üçüncü resmi eklediğimizde üçüncü resim eklendikten sonra buradaki image grid'imiz güncellenecek. 3 resimde oluşturulmuş, gösterilmiş olacak.